Sevgili Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, değerli takipçilerim. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Yeni Akçapınar köyüne geldik. Yeni Akçapınar köyü ile Akçapınar köyü arasında bulunan asfalt yola cephe 580 metrekareden oluşan bir arsamızın tanıtımındayız. Bu arsamız iki kat imarlı, %40 imarlıdır aynı zamanda. Köyün hemen girişindedir. 580 metrekareden oluşan arsamızın tanıtımını gelin beraberce yapalım.
Evet sevgili Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, Yeni Akçapınar'a bağlı bir arsamızın tanıtımına geldik. Akçapınar Köyü ile Yeni Akçapınar Köyü'nün yolunun birleştiği yerdeyiz. Asfalt bir yol. Şu telle çevrili yerler arsamızın giriş kısmı. Hemen yavaş yavaş paylaşayım sizlerle. Cephesi çok geniş. Tam 580 metrekareden oluşuyor burası. Oldukça geniş bir cephesi var. Özellikle onu göstermek istiyorum. Köyde yaşam alanı düşünenler, arsa arayanlar, Gönen merkeze de 6 kilometre mesafede bu arada burası. İncir ağacına kadar, zaten duvarlara kadar şöyle göstereyim. Burada iki kat imar var. Zaten etrafındaki evleri de göstereceğim, sizlerle paylaşacağım. Gönen de gözüküyor bu arada. Drone görüntülerini de paylaşacağım sizlerle. 580 metrekareden oluşan arsamıza dilediğiniz evi yapabilirsiniz. Kadastro yoluna cephesi bu kadar. Evet, yavaş yavaş paylaşayım sizlerle. Buraya 580 metrekare istediğiniz evi kendiniz yapabilirsiniz. Elektrik su bağlatabilirsiniz. Çünkü arsa vasfında. Zaten çok güzel bir manzarası var buranın, bu köyün. Drone görüntülerini de paylaşacağım ama şöyle hemen paylaşmak istiyorum. Karşısı Gönen. Gece çok güzel bir manzarası var. Gönen manzaralı burası. Mis gibi havası var. Çok güzel bir köy, Yeni Akçapınar Köyü. İnsanları çok iyi. Burada çok güzel bir yaşam alanı kurabilirsiniz kendinize. Özellikle arsa arayanlar için bulunmaz yerlerden bir tanesi. 580 metrekareden oluşuyor. Yola cephesini zaten gösterdim. Tekrar paylaşayım. Şu şekilde. Telle çevrili yer böyle başlıyor. Yavaş yavaş göstereyim. Kadastro yolu zaten asfalt. Gönen merkeze 6 kilometre mesafede olma özelliği var bu arsamızın. Evet, geniş bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Fiyat paylaşacağım açıklama kısmında. Telefon numaramı vereceğim. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Bu arada sevgili izleyicilerimiz, 580 metrekare arsamızın alt kısmında da hem 501 metrekareden oluşan şurası, hemen yanında 501 metrekareden oluşan 3 ayrı parça. Burayı dileyen izleyicilerimiz toplu olarak da alabilirler. Onu da belirtmek istiyorum.
Bir dönüm 80 metrekareden oluşuyor burası. Komple bir arsa, çift yola cephe. Dilerseniz bu şekilde de alabilirsiniz. Bizler ayrı ayrı da satıyoruz. Dileyene pazarlık edebilirsiniz. Toplu bir şekilde de verebiliriz. Evet, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Venüs Gayrimenkul TV kanalımıza lütfen abone olunuz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.